Erkek hayvanlarda testislerin çıkarılması işlemine kastrasyon adını veriyoruz. Kastrasyon değişik hayvan türlerinde farklı tekniklerle yapılabilmektedir. Köpeklerde e, preskrotal veyahut da e, skrotum kesesinin tümüyle uzaklaştırılması şeklinde olduğu gibi kedilerde e, operasyon yarası e, dikilmeden e, açık bırakılacak şekilde farklı bir teknik uygulanmaktadır. Kastrasyonun yapılış amacı testislerin tümörleri, orşitis dediğimiz testis yangısı, hidrosel, hematosel gibi e, tedavisi medikal yolla mümkün olmayan hastalıklar. Bunun dışında e, anal bezlerin tümörü veya e, üreme kontrolü veya prostat hiperplazileri gibi durumlardır. E, şimdi köpek ve kedide kastrasyonun hangi yöntemlerle yapıldığını izleyelim beraber. Kedilerin kastrasyonunda farklı bir teknik kullanıyoruz. Ön hazırlıklarını izliyorsunuz. İlk olarak e, skrotum üzerindeki kıllar e, güzel bir şekilde yolunarak temizleniyor. Daha sonra skrotum üzerine bir povidon iyot çözeltisi sürülüyor. Bölge gördüğünüz gibi steril servet bezleri ile sınırlandırılıyor. Daha sonra skrotal kesenin üzeri e, yağ ve kirlerden arındırmak amacıyla alkollü bir e, gazlı bez ile temizleniyor. Bunun akabinde testis, e, her bir testis üzerine birer santimetrelik iki tane ensizyon yapıyoruz. Şu anda bunu izliyoruz. Köpeklerden farkı kedilerde tunica vaginalis communis ile e, communis'e kadar e, iniyoruz. Yani tunica dartos'u kesmiş oluyoruz. Kediler köpeklere veya diğer e, evcil hayvanlara oranla e, bu operasyondan sonra ortaya çıkabilecek peritonitise karşı veya böyle bir e, riske karşı son derece e, dirençliler. O nedenle bu yöntem rahatlıkla uygulanabilir. Çok basit bir tekniktir. Tunica dartos kesildikten sonra bu e, kanal boyunca ilerletilir. Tunica dartos'un bütün artıkları şurada gördüğünüz gibi tümüyle kesilip alınır. Sadece karşımıza e, damarlar, arter vena bir tarafta, diğer tarafta da e, ductus deferens çıkıyor. Ductus deferensi üst kısımdan kesiyoruz. Kestikten sonra kendi üstüne elle düğüm atarak gördüğünüz gibi üç defa düğümümüzü attık. Kendi üstüne düğümlüyoruz. Böylelikle herhangi bir ek e, dikiş malzemesi kullanılmaksızın testisi uzaklaştırmış oluyoruz. Şimdi aynı işlemi diğer testis üzerinde yapacağız. Gördüğünüz gibi tunica dartos'u tamamen kesiyoruz. Tunica vaginalis'i görecek şekilde, yani testis dokusunun olduğu gibi görecek şekilde açığa çıkarttık. Daha sonra Bütün keseyi boydan boya takip ederek tunika dartos'un kalıntılarını temizliyoruz. Kası alıyoruz. Daha sonra şimdi yaptığımız işlem gördüğünüz gibi ductus deferensi kesmek. Ductus deferensi kestikten sonra kendi üzerine e, düğüm atmak kaydıyla arter vena ile birlikte birbirine bağlıyoruz. Güzelce bunu pekiştirdikten sonra dibine gerekirse bir e, pens koyabilirsiniz veyahut da direkt kesip alabilirsiniz. Çoğunlukla e, risk ortaya çıkmaz. Son derece güvenli bir yöntemdir ve çok kolay uygulanacak bir yöntem. E, birkaç alette, ekipmanla yapılabilecek bir yöntem. İşlem bittikten sonra e, kese içerisine yine povidon iyot çözeltisi koyuyoruz. Ancak tabii önce kanama e, yönünden kontrol ediyoruz. Eğer azıcık bir kan sızıntısı olsa bile e, bunu e, altına bir ligatür koyarak çözümleyebiliriz. Kese içerisine ve üzerine povidon iyot çözeltisi sürüyoruz. Birkaç gün e, parenteral antibiyotik yapıyoruz ve e, kısa sürede iyileşme ortaya çıkıyor.